Geleneksel yeminlerini eden ve bu nedenle disipline sevk eden teğmenlerin Milli Savunma Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu'nda ifadeleri alındı. Bu soruşturma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu ülkede silahlı kuvvetler subaylarını harp okullarında yetiştiriyor. on beş Temmuz'dan sonra bu FETÖ'cü yapılanmayla mücadele çerçevesinde bu okullar Milli Savunma Üniversitesi bünyesi altına alındı. Ve bu subaylar o okullardan mezun olduğunda bir yemin ediyorlardı. Yapıldıktan sonra başta bir sorun olmadı. Birçok AK Partili falan destek mesajları açıkladı. Hatta resmi düzeyde bile destek verildi. Fakat sonra bir koro bu yeminle ilgili olumsuz açıklamalar yapmaya başladı ve bu iş eninde sonunda geldi M H P lideri Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan'ın önüne. Tepki gösterdiler. Cumhurbaşkanı tepkisini o kadar ileriye götürdü ki o kılıç kime çekildi diye bir soru sordu. Ya zaten yeminde açık açık yazmış, bak o kılıç kime çekiliyor? Laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak ellere. Bunu niye biz üstümüze alınıyoruz? Bizden birine çekilmiş gibi hissediyoruz. Başta bunu anlamadım ben. Ve bir disiplin soruşturması başlattılar. Seçilmiş subayların ifadesi alındı. beş tane subay seçilmiş. Onlar kurban seçilmiş yani. Milli Savunma Bakanlığı da başlattığı soruşturmada Mustafa Kemal'in askerleriyiz kısmına değil, disiplinsizlik kısmına. Neymiş efendim, siz bize yedi defa başvurdunuz, biz izin vermedik ama siz buna rağmen yaptınız. Hayır kardeşim, öyle değil. Bu çocuklar tören sırasında yapılmasını istemişler. Siz tören sırasında yapılmasına izin vermemişsiniz. Sonra tören bitmiş. Bu çocuklar o yemini tören sırasında yapmamışlar. Tören bitmiştir komutanım diye arz edildikten sonra sahaya toplanmışlar ve orada yapmışlar. Tören nizamını bozacak bir disiplinsizlik yok ortada. Tören bitmiş, mutlu olmuşlar ya, dört sene o zorlu eğitimden başarıyla çıkmışlar. Şunu soruyorum ben, iki bin yirmi ikide bu yemin resmi mevzuattan kaldırılmış. Niye kaldırılmış kardeşim? Neymiş efendim, askerlik yemini yeter. Buradan darbelere bağladılar. on beş Temmuz'u Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenler mi yaptı? Mustafa Kemal'in askeri olan subaylar direnmeseydi kim bilir başımıza neler gelirdi. Bu beş subay ordudan atılırsa bu kararda imzası olan, görüşü olan, inisiyatifi olan hiç kimseyi tarih affetmez.